Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında düzenlenen plastik zeytin kasası dağıtım törenine hoş geldiniz.
Osmaniye İl Özel İdaresi, BTC ve Bakanlığımız destekleriyle bugüne kadar 21.000 adet 1. sınıf zeytin hasatı kasası dağıtımı yapıldı. Bugün ise 21.500 adet 1. sınıf zeytin hasat kasası dağıtımı yapılacaktır. Proje bütçesi bakanlığımız tarafından %75 hibeli olarak sağlanmıştır. 810.000 TL çiftçi katkısı, 2 milyon 430 bin TL bakanlık katkısı olmak üzere toplam bütçe 3 milyon 240 bin TL'dir. Yararlanacak çiftçi sayımız 900 kişidir. Dağıtımımız il ve ilçe müdürlüklerimizde yapılacaktır. Bu ödeneklerin çıkarılması ve uygulanması safhalarında başta Sayın Valimize, Sayın Milletvekilimize, siyasetçi ve bürokratlara teşekkürlerimi sunuyorum. Yine bu projede emeği geçen tüm personellerimize tebrik ediyorum. Yaptığımız destekleri fazlasıyla hak eden değerli çiftçilerimize saygılarımı sunar, hayırlı, bereketli bir yıl olmasını dilerim.
Osmaniye hamdolsun çiftçilikte, tarımda bayağı mesafe aldı. Ben hatırlıyorum 2006 yılındaydı. Biz burada çiftçilerimize zeytin fidesi dağıtımı yapıyorduk. Hamdolsun o gün dağıtmış olduğumuz fideler bugün ağaca dönüştü. Meyve vermeye başladı. Bugün de milletvekili olarak da bu çiftçilerimizin ürünlerini toplayacak kasaları dağıtmak bize nasip oldu. Ben çiftçilerimize hayırlı ve uğurlu olsun diyorum kasalarımız. Bu projemize destek veren, bizleri yalnız bırakmayan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, onun yol arkadaşı Tarım Orman Bakanımıza, Tarım İl Müdürlüğümüze ve proje ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
İmkanlarımız ölçüsünde verebildiğimiz desteği vermeye gayret ediyoruz. Başta Tarım Bakanlığımız olmak üzere valilik olarak il özel idaremizin desteklerini her zaman sizlerin hizmetine en iyi şekilde sunmaya gayret ediyoruz. Bu zeytin kasalarının zeytinin kalitesinin artmasına çok önemli katkı sağladığını siz daha iyi biliyorsunuz. En iyi reklamın ürünlerimizi en doğal şekilde üretimini sağlayıp insanlarımızın gıda ihtiyacının karşılanmasında zeytinin önemi ve kıymeti çok büyük. Osmaniye'miz zeytin üretiminde Türkiye'de 11. sırada. Ben inanıyorum ilerlemeye devam edecek. Biz size destek vereceğiz. Siz de Alanda, arazilerinizde en güzel zeytinleri yetiştirmeye devam edeceksiniz. Çünkü Osmaniye'miz zeytinin kaliteli olması anlamında en iyi şartları taşıyan çok nadir yerlerden birisi. Ben bu dağıtacağımız kasaların sizlerin üretimine en güzel katkıyı sağlamasını, hayırlı olmasını diliyorum. Elimizden gelen bu destekleri en iyi şekilde sunma gayretimiz hep devam edecek. Siz de inşallah en güzel şekilde üretmeye devam edin kıymetli hemşerilerim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Tebrik ediyoruz.